Arkadaşlar merhaba, Piyasa TV'ye hoş geldiniz. Piyasa TV yeni bir YouTube kanalı. Bu YouTube kanalımızda sizlerle beraber ekonomideki özellikle haber akışlarını takip etmeye, bunları an be an yorumlamaya çalışacağız. Ve tabii ki fiyat hareketlerine bu haber akışları nasıl yansıyor, hep birlikte bunlara bakacağız. İsterseniz önce şöyle son gelişmelerle başlayalım. Amerikan başkanlık seçimleri biliyorsunuz gündemdeydi. Amerikan başkanlık seçimleri 3 Kasım'da yapıldı ABD'de ve seçim sonuçları henüz daha dün belli oldu. Cumartesi günü yani. Bu 5 günlük duraksamadan sonra kimin kazandığını ilan etti birçok basın kuruluşu. Tabii resmi olarak açıklanmadı ama artık rakamlar Demokrat başkan adayı Joe Biden'ın önde olduğunu gösteriyor. 290 seçici kurul üyesine ulaştı. Yeterli olan 270 seçici kurul üyesinin çok çok üzerinde bir rakam şu anda ve hala daha devam etmekte olan eyaletler var. Bunlarda da Joe Biden'ın yine kazanma ihtimali var. Bu sayı belki 300'ü falan da geçebilir. Peki ekonomi açısından önemi neydi? Bu seçimlerin çok büyük önemi var. Şöyle ki bütün piyasalar, neredeyse bütün fiyatlamalar bu ABD seçimlerindeki başkanlık seçimleri, senato seçimleri ve tabii Temsilciler Meclisi'nde de seçimler vardı. Bu seçimlerin sonuçlarını bekliyor ve bu sonuçlara göre bir hareket almaya başlayacak. Bu sonuçlara göre bir aksiyon kazanacak. Dolayısıyla bütün piyasa yatırımcılar, ekonominin tüm unsurları bu seçime odaklanmıştı ve nihayetinde sonuçlandı. Tabii seçim sürecinde beklenilen bazı gelişmeler vardı. Acaba ABD'de ortalık karışacak mı? İnsanlar sokağa inecekler mi, itiraz edecekler mi seçim sonuçlarına vesaire. Ama bunlar gerçekleşmedi. Genelde de bunu şuna bağlayabiliriz. Hem seçim sonucunun açıklanması uzun sürdü. 5 gün gibi bir süreye yayıldı biliyorsunuz. Postayla gönderilen oyların sayılması birçok eyalette zaman aldı ve bunlar kazananın ilan edilmesini geciktiren şeylerdi. Hem bu geçen zaman zarfı hem de bu zaman zarfında özellikle Joe Biden tarafının yaptığı rahatlatıcı, yumuşatıcı açıklamalar yani böyle enteresan, tuhaf tepkilerin gelmesine de sebep olmuş oldu. Tabii Donald Trump tarafı biraz daha farklı yaklaştı bu seçim sürecinde 5 gündür açıklanana kadar. Kendisi dün zaten seçim sonuçlarının henüz bitmediğini, seçimin sonlanmadığını ve mahkemede hak aramaya devam edeceğini söyledi. Onun da ne göstereceğini bilemiyoruz ama şu anda artık hemen hemen bütün dünya Joe Biden'ın sonuçlarını başkanlığa geldiğini kabul etti, kabullendi diyebiliriz. Şöyle bir haber var mesela Financial Times'ta.
Trump yenilgiyi kabul etmeyi reddediyor. Yani az önce söylediğim gibi başkanlık seçimlerinin henüz sonuçlanmadığını, kaybetmediğini, mahkemede hakkını aramaya devam edeceğini söyledi. Bu önemli haberlerden birisi. Hani yorumlayacak olursak tabii bu haberi şöyle bir durum olur. Trump çok yenilgiyi kabullenmeyen birisi. Karakteri de hemen zaten rakibini tebrik edecek bir karakter değildi. Biz bunu seçim öncesinden de biliyorduk. Ve seçim öncesinden de zaten mahkemede hakkını arayacağını her türlü koşullar altında ifade etmişti defalarca kere. Hani ne olabilir bu? Belki bu mahkeme süreçlerinin önem kazanması ABD'de bir miktar daha ekonomiyi sallayabilir ama çok fazla bir etkisi olacağını da zannetmiyorum. Belki fiyat hareketlenmelerinde özellikle yukarı giden fiyatlarda bir miktar daha böyle tedbirli davranmaya itebilir. Ama yine de sonuçlar hemen hemen bütün dünyada kabullenilmiş gibi. Bu da Reuters'ın haberi. Reuters'ta Biden'ın konuşmasına yer verildi. Dün Biden bir konuşma yaptı ve Amerikan halkına seslendi. Tabii bütün dünyaya da seslenmiş oldu. Herkesin gözü çünkü buradaki seçimlerdeydi. Hem kendine oy verin hem de vermeyin. Yani cumhuriyetçi seçmenleri de kapsayıcı bir konuşma yaptı. Bu yine piyasaları yumuşatıcı bir etkiye sahip. Bunu söyleyebiliriz. Yani önümüzdeki zamanlarda muhtemelen biz altında, borsalarda tabii ki ekonomik büyük bir destek paketinin de açıklanmasına bağlı. Şu an böyle de bir beklenti var ve bu beklenti yavaş yavaş fiyatlanmaya başlıyor piyasalarda. Hem de bu rahatlatıcı konuşmalar özellikle uluslararası piyasalarda son derece etkili olabilir. Yukarı doğru tırmanmasına sebep olabilir. Bir VIX endeksine de bakalım. VIX endeksi korku endeksi olarak bilinen bir endekstir. Son zamanlarda çok yükselmişti. Bu en son ne zaman yükselmişti? Yani şöyle gösterecek olursak Mart ayında, yani koronavirüs krizinin burada görüyorsunuz yükseldiği, ilk zirve yaptığı dönemler 90'a kadar gelmişti korku endeksi ve bütün piyasalara satış geldi. Yani altına, gümüşe, Bitcoin'e, borsalara, diğer emtialara, kıymetli madenlere, her şeye satış geldi. Ve herkes dolara yöneldi. Dolar endeksi çok yükselmişti. Şimdi VIX endeksi Amerikan başkanlık seçimlerinin yapıldığı 3 Kasım tarihine kadar da yine yüksek seyrediyordu. Yani bu aşağı yukarı 40'ın çok az altında, hatta onun öncesi günlerde 40'ın da hafif üzerini gördü ama 40'ın çok az altında seyrederken yavaş yavaş seçimin sonuçlandığına dair bir beklentiyle, yani kazananın belli olduğuna dair bir beklentiyle aşağı doğru gelmeye başladı ve bu düşüş VIX endeksinde, korku endeksinde hızlandı. Haftayı da 25'li 25-24 arası bir seviyeden kapattı ve bu ekonomilerde iyi işaret olduğunu gösteren bir endeks, gösteren bir gösterge. Hemen buradan dolar endeksine de bir bakalım. Keza dolar endeksi yine göstereyim. Mesela Mart ayında çok yüksek seviyelere gelmişti. Yüzlü seviyelere geldi. Bir anda bütün kıymetli madenlere, borsalara, her şeye satış geldiği için dolara yönelim artmıştı. Dolara bir atak gerçekleşti. Şu anda yine bir saatlik grafikten bakalım.
Seçimin yapıldığı günlerde 94'lü seviyelerdeyken dolar endeksi, o da yine seçim sonucunun belli olduğuna dair bir beklentiyle aşağılara doğru geldi. Zaten piyasa kapanmadan Biden'ın kazanacağına dair, yani Cuma günü Biden'ın kazanacağına dair bir öngörü gelişti piyasalarda. Yani cumartesi açıklandı ama Cuma'dan bu fiyatlanmaya başladı. Ve dolar endeksi şurada görüyorsunuz 94'lü seviyelerden artık hızlı bir şekilde düşmeye başladı. 92'li seviyelerden de haftayı kapattı. Yani şunu da aslında öngörebiliriz. Pazartesi piyasa açıldığında, cumartesi açıklama yapıldığı için pazartesi bir etkisi olacaktır piyasalarda. Dolar endeksinin aşağı geldiğini, keza VIX endeksinin yine aşağı gelmeye başladığını, yani bu 24'lü seviyelerden de daha aşağı gideceğini söyleyebiliriz. Tabii ki bir aksilik olmazsa. Peki bütün bu gelişmeler dolar TL'ye, ons altına ve ons gümüşe nasıl yansıdı? Bir de ona bakalım isterseniz. Şimdi dolar TL'de zaten uzun bir zamandır, yani bunu ne diyebiliriz? Temmuz ortalarından bu tarafa, hatta Ağustos ayının başı diyelim buna. Bir yükseliş trendi vardı. Bu yükseliş trendi 7.80'li seviyelerde bir durgunluğa girdi. Hatta 7.70'lere kadar da geri çekildiği zamanlar oldu. Fakat Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan faiz artırımının gelmemesinin etkisiyle o tarihten bu tarafa, yani yaklaşık bir aydır yukarı doğru bir hareket söz konusu. 8.50'li seviyelere geldik ve haftayı buradan kapattık şu anda. Tabii dolar TL'de yani birçok etken gibi Amerika'daki seçim sonuçları da etkili olacaktır. Biden'a dair Türkiye'de olumsuz beklentiler var. Fazlasıyla kendi yaptığı açıklamalar var Türkiye'ye dair. Bunların nasıl fiyatlandığını da önümüzdeki zaman içerisinde göreceğiz. 8.50'li seviyelerden haftayı kapattık. Umuyoruz dolar buradan geri çekilmeye başlar. Hemen hemen her şeye zam gelmeye başladı. Mesela bir örnek vereyim. Geçen hafta takip ettiğim bir bilgisayar, laptop vardı. Bu 9000 TL'lerden dövizdeki bu artışın etkisiyle 12-13.000 TL civarlarına geldi. Korkunç bir artış yani. O yüzden düşmesini umut ediyoruz. Şimdi tabii ons altında da bu gelişmeler önemli bir fark yaratmaya başladı. Seçimin yapıldığı günlerde böyle bir aşağı bir yukarı hareketlerde bulunan ons altın, yani 1930-1920 dolar ile 1860-1870 dolar arasında böyle sürekli salınan uzun bir zamandır böyle yatay hareketler yapan ons altın şu anda yani biteceğine dair, Biden'ın kazandığına dair bir beklentiyle yukarı doğru hareket etmeye başladı. Tabii Trump kazansaydı da yine seçim sonuçlandığı beklentisiyle yukarı hareket edecekti. Hani burada kazananın çok da fazla bir önemi yok aslında. Sadece seçimin sonuçlanmış olması, olaysız şekilde bu sürecin devam ediyor olması önemliydi. Cuma günü kesin sonuç açıklanmamasına rağmen yani Biden'ın öne geçtiği eyaletlerinde etkisiyle burada bir beklenti oluştu. Yaklaşık 1870'li dip seviyelerin üzerine hızlı hareketler gelmeye başladı ons altında. Önce 1915 dolar seviyesine çıktı. Oradan geri 1890'lara, sonra tekrar hızlı bir yükseliş ve 1960 dolar seviyesine kadar gelip oradan 1950 dolara düşerek haftayı kapattı. Şimdi bu önemli bir yükselişti. Fakat cumartesi yine seçim sonuçlarının açıklanmış olması pazartesi ons altında tekrar bir yükseliş getirebilir. Tabii ki aksi bir gelişme olup düşüş de getirebilir. Bunların da tamamı mümkün. Ama ons altında yavaş yavaş ileri doğru bir hareketlenme başladığını burada görüyoruz. Daha da yükseleceğini birçok kurum ve kuruluş, birçok uzman ekonomist de öngörüyorlar. Şimdi gümüşe bakalım. Gümüş son zamanların son derece tutulan emtialarından birisi. Kıymetli madenlerden birisi. Özellikle bu yıl içindeki fiyat artışları son derece önemliydi. Neredeyse ikiye katladığını söylemek mümkün yıl içerisinde. Gümüşteki fiyat hareketleri de yine tıpkı ons altında olduğu gibi uzun bir zamandır böyle bir ileri bir geri şeklinde ilerliyordu. Daha şöyle bir günlük grafikten de bakalım. Görüyorsunuz şu kısımlarda oldukça yatay bir hareket içerisine girmişti. Yukarıda hemen hemen 25 küsür dolarlar, aşağıda 22, hatta bazen 21'e kadar düştüğü oldu. Yani kabaca 25 ile 21 dolar arasında gidip gelen bir ons gümüş vardı. Bu da hemen 4 saatlik grafiğe geçelim. Amerikan başkanlık seçimlerinin sonuçlandığına dair beklentiyle 25,7 dolardan 7 dolara kadar çıkarak haftayı da işte 25,25 dolar gibi bir seviyelerden kapattı. Bu da yine altınla beraber önemli bir yükseliş gösteriyor. Gümüşte de yine altında olan beklentilerin, ons altındaki beklentilerin aynısı söz konusu. Seçimlerin bitmesiyle beraber yükseleceğini öngörebiliyoruz. Daha da ileri gidebileceğini pazartesi sıkı sıkıya takip edeceğiz. Arkadaşlar şimdilik gelişmeler bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. İyi haftalar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.